Savaş alanında bir baykuşun ötmesi kötüye alamettir Vasudev.
Evet Arjun. Belki de bugünkü savaş zorluklarla dolu olacaktır, kim bilir. Bugün her durumla yüzleşmeye hazır ol Arjun. Stratejimizi planlamadan önce düşmanımızın plan ve stratejisini bilmemiz gerekir. Umarım hepiniz düşmanın bugünkü amacının farkındasınızdır. Düşman bugün iyi emeller peşinde olmayacaktır.
Bugün Yudhishthir'i ele geçireceğiz. Onu yerle bir edeceğiz. Yudhishthir'i ele geçirip bu savaşı burada bitirmek istiyorum artık. Benim şimdiye kadar 5 kardeşim savaşta öldü. Saygı duruşu. Onlara saygılarımı sunmak istiyorum. Benim kardeşlerime acı dolu bir ölüm verdi. Pandavaları o kadar acı çektireceğim ki onları öldürmem için bana yalvaracaklar.
Dostum Karn, bana söz ver. Bugün kimsenin yoluna engel olmaya çalışırsa ona asla merhamet etmeyeceksin. Kim olursa olsun ona en acımasız saldırıyı, en acımasız atışı yapacaksın. Bana söz ver dostum.
Emrini yerine getireceğime söz veriyorum dostum. Düşman bugün benim farklı bir yönümle yüzleşecek.
Hücum!
Hücum! Hücum! Duyun sesimi.
Harika. Olağanüstü Karn. Olağanüstü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.